Dünya gündemiyle devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden yönetiminin daha birinci yılı dolmadan başkanla yardımcısının arasının açıldığı iddiaları gündemde. Kaynaklar sorunun Biden ve Harris'in ekipleri arasındaki uyuşmazlıktan kaynaklandığını söylüyor. Şimdi bu iddiaları daha detaylı konuşalım istiyoruz. Dış politika analisti Ali Çınar bizlerle birlikte. Ali Çınar merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi bu iddiaların doğruluk payı var mı? Arka planında ne yatıyor? Bu iddialar ülkede nasıl yankılandı?
Açıkçası Başkan Yardımcısı Kamala Harris'le çalışan, daha önceden çalışmış ve şu anda hali hazırda Beyaz Saray'da görevli olan bazı çalışanların basına sızdırdığı bilgiler üzerine bu tartışma konusu geldi. Çünkü Başkan Harris'le Joe Biden arasında bir mesafe olup olmadığı tartışılıyordu ama eski hem de şu andaki çalışanlardan isim vermeden basına evet başkan yardımcısının ofisinde sıkıntılar var, işlevsel olarak tam çalışamıyoruz tarzında bazı açıklamalar geldi. A- aynı şekilde başkan yardımcısının kenara itildiği Biden ofisi ve çalışanlarıyla diye bir söylenti ortaya çıktı. O nedenle de bu bir tartışma konusu ama hatırlanacağı üzere Başkan Biden, başkan yardımcısını birçok toplantıya ve programa davet ettiğini biliyoruz. Ama Beyaz Saray içinde ekipler arasında bazı çatışmalar olduğu doğru olabilir. Bunu aslında da Beyaz Saray sözcüsü yalanladı. Biz Başkan Yardımcısı Harris'le iyi çalışıyoruz. Hayati ortak bir liderdir açıklamasında bulundu ve Başkan Biden'ın Başkan Yardımcısına sürekli danıştığını ve bu bilgileri de paylaştığını belirtti. Ben açıkçası bunu biraz dedikodu olarak yorumluyorum.
Tam da onu sormak istiyorum Ali Çınar. Sen orada çok yakından takip ediyorsun. Programların birçoğuna da katılıyorsun basına açık olan. Dolayısıyla şimdi geçmiş dönemlerle de kıyaslandığında, baktığında Harris hakikaten kenara itildiği gibi bir izlenime hiç kapıldın mı? Böyle bir hissiyata kapıldın mı? Her ne kadar bazı davetlere katıldığını, davet edildiğini söyledin ama yine de sormak isterim.
Şimdi tabii bir yıla geliyor. Kamala Harris'in çok istenildiği gibi bir başkan yardımcılığı yapamadığını görüyoruz. Hem içte hem de dış politikada çok pasif bir başkan yardımcısı profili çiziyor. Burada da acaba kendisinden mi yoksa Biden'ın ofisinden gelen baskılardan dolayı mı olduğu da belirtiliyor. Ama dış politikadan örnek vermek istersen bilhassa Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan'la Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın çok güçlü, yani Kamala Harris'ten güçlü bir e, profil çizdiğini söyleyebiliriz. Yani iç çekişmeler olabilir ama tamamen Biden'la Kamala Harris'in arasının kötü olduğunu söylemek yanlış. Aslında buradaki en önemli hesap ise Biden dönemi bittikten sonraki ikinci dönemde adayı olacağını tahmin etmiyorum. En güçlü aday başkan adayları arasında Kamala Harris olacak. O nedenle bu üç yıllık dönemde Kamala Harris'in daha aktif ve Biden tarafından parlatılması gerekiyor kamuoyuna. Bence en büyük tedirginlik de bu. Eğer bu şekilde giderse Kamala Harris'in çok parlak bir demokrat başkan aday adayı olacağı çok beklenemiyor. Çünkü şu ana kadar iyi bir profil çizmedi.
Tam da onu sormak istiyorum. Şimdi aslında Biden başkanlık koltuğuna daha oturmadan Kamala Harris'i aday gösterdiğinde yardımcılığa hep konuşuluyordu. Biden'ın ileri yaşı ve sağlığının el vermeyeceği yönünde bazı iddialar ortaya atanlar vardı. Dolayısıyla daha bir dönemi tamamlamadan aslında Harris'e bırakacaktır koltuğunu ve ilk kadın başkan olacaktır gibi söylentiler, böyle beklentileri olanlar vardı. Ve geçtiğimiz günlerde de bir buçuk saatliğine de olsa başkanlık koltuğunu tam da Biden o e, medikal operasyonlardan geçerken devralmıştı Harris. Dolayısıyla bu beklenti ne yönde, neler konuşuluyor?
Tabii Kamala Harris'in bir buçuk saatlik başkan yetkilerini devralması yine bir ilk oldu. Çünkü ilk kadın olarak e, tarihe geçtiğini belirtebiliriz. Ama e, Başkan Biden'ın dün yetmiş dokuz yaşına bastı, doğum günüydü. İkinci dönemde adaylığı çok konuşulmuyor. Hatta hala e, dört yılı nasıl tamamlayacağını konuşanlar, tartışanlar var. O nedenle Başkan Yardımcısı Harris'in e, şu anda iyi bir performans çizmesi gerekiyor. Anketlerde çok kötü gidiyor Biden Kamala Harris. yüzde kırk birlere kadar düşmüş durumda. O nedenle Biden'ın başarısızlığı Kamala Harris'in de adaylığına yansıyacak. O nedenle en azından bu üç yıllık süreçte Kamala Harris'in daha çok öne çıkmak istediğini biliyoruz. Çünkü senatörlük döneminde çok aktif, hareketli ve sözünü esirgemeyen bir lider profilindeydi. O nedenle burada Başkan Biden'ın bundan sonra alacağı tavırlar ve Harris'le çalışma stili ve ekiplerin bilhassa daha yakın çalışması tabii önemli olacak.
Harris'in başkanlık koltuğuna geçmesi gibi bir senaryoda Türkiye'ye yönelik tavrın, tutumun değişmesi beklenir mi?
Açıkçası bekleneceği tahmin edilmiyor. Şu anda zaten demokratlar, bu Başkan Obama'dan da görmüştük, aynı profilde gidiyor. Zira iki bin yirmi iki Türk-Amerikan ilişkilerinde daha da bir kötü yıl olacağı beklentisi var başkent Washington D C'de. Bu şartlarda Kamala Harris bile ileride başkan olsa Türk-Amerikan ilişkilerinde sözde Ermeni soykırımı olmak üzere birçok konu, Y P G, P K K olmak üzere hiçbir politikanın değişeceği beklenmiyor.
Ali Çınar, son olarak şunu da sormak isterim. Tabii şimdi baktığımızda e, geçmişte var mı örneği hatırladığın başkanla başkan yardımcısı arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde eğer araları şayet iddialar doğruysa ve açıldıysa Biden'la Harris'in arası, böyle bir örnek hatırlıyor musun? Şimdi baktığımızda bir Obama-Biden daha uyumlu görünüyordu. Belki Trump'la Pence arasında o kongre baskınında bir gerilim yaşanmıştı diye hatırlıyorum. Senin hatırladıkların var mı?
Şöyle bir yirmi yirmi beş yıla baktığım zaman çok yok. Bill Clinton'la Al Gore'un da çok uyumlu olduğunu görüyoruz. Hatta Al Gore zaten başkan adayı olmuştu Demokrat Parti'den. Ama en öne çıkan sizin de dediğiniz gibi Mike Pence'le Başkan Trump arasındaki gerginlik. Sadece altı Ocak baskını ile ilgili değil, genel olarak da Mike Pence'in de çok düşük profilde olduğu ve birçok zaman Trump'ın söylemlerine aslında çok katılmadığını görüyoruz. Yani birbirlerini idare ettiler tabiri caizse. Ama genele baktığımızda zaten başkanlar uyumlu çalışacağı liderleri, yardımcıları seçiyorlar ve hatta başkanlığa hazırlıyorlar. Başkanlık süreleri bittiğinde bunu Bill Clinton'da görmüştük. Obama da aslında şu anda Biden'ı gördüğümüz zaman o da bir hazırlık yaptığını görüyoruz ama sadece Trump'la Pence arasındaki örneği verebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için Ali Çınar'a. Dış politika analisti Ali Çınar bizlerle birlikte.